Uçaktan inerken görmüştüm sizi.
We we arrived together.
Beraber geldik, intikal ettik havalimanına.
Everything okay?
Her şey yolunda değil mi?
İyi gördüm.
Oh, you look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.
<laughs> But I have to make you stop smoking somehow.
I know, I know.
Yeah, yeah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısır'da düzenlenen Gazze Barış Zirvesi'nde İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'ye bu sözlerle takıldı. Erdoğan'ın İtalyan lidere esprili bir dille sigarayı bırakma tavsiyesinde bulunması İtalya ve Avrupa basınında da geniş yer buldu.
How are you? For me too.
Aleykümselam.
Corriere della Sera gazetesinin internet sitesinde Erdoğan Meloni'ye takıldı başlığıyla verilen haberde Erdoğan ve Meloni'nin samimi bir an paylaştığı ve Erdoğan'ın İtalyan lidere gülümseyerek sigarayı bırakması gerektiğini söylediği kaydedildi. Erdoğan'ın ifadelerinin hem Meloni'yi hem Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u güldürdüğü kaydedildi.
You stop smoking somehow.
I know, I know.
Benzer şekilde La Repubblica gazetesinin internet sitesinde Erdoğan ve Meloni arasındaki esprili diyaloğun görüntüleri paylaşıldı. Haberde Türk ve İtalyan liderler arasındaki keyifli diyaloğu Fransa lideri Macron'un da ilgiyle takip ettiği detaylarına yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli haber kuruluşu Politico'nun Avrupa baskısı, Erdoğan Meloni'nin sigarayı bırakmasını istiyor fakat Macron bunun ümitsiz vaka olduğu görüşünde başlığıyla haberi sundu.
You look great.
Oh, thank you.
Ama sigarayı bıraktırmam lazım.
Very kind.